Ayağıma prangalar vurulmuş olsa bile nemli baltalarda yürüyüşüm zor arkadaş. Ne dostlarım arar, ne düşmanlarım sorar. Kaderime terk edilmiş bedenim var arkadaş. Bir bulut sarsın evinin damını, Azrail beklesin almak için canını. Ben değil Allahsız, ben değil, Azrail alsın canını. Emsin damarlarındaki kanını, beni yaktığın için, beni yıktığın için. İstanbul'u esrar sarmış, yar beni bırakıp karanlıklara bulaşmış. Serpişten duvar, toz çizen adam olmaz. Delikanlı adam kalp kırmaz. Ben istemem İstanbul'u, al senin olsun. Benim her gece yastığımın altında bir tüp cigaram. Bir de onu yakacak zıppom olsun yeter. İşte o gece. Ulan o gece yakmazsam İstanbul'u anam avradım. Nefretim var sana son bakışımda. Bir tokat atıp, bir tokat atıp gitmek vardı ama alacağın olsun be. O da değmez sana. Aşkını dert etme kendine, bitti dersin soran olursa, ümitsiz çaresiz kendi başına, gitti dersin soran olursa. Ümide aşka sevgiye koşamam, mutlulukla artık taşamam. Sen gittin ya gülüm, sen gittin ya gülüm artık yaşamam. Öldü, öldü dersin soran olursa. Aşkının ateşi yanarsa derinden, kim olsa ağlardı benim yerimde. Bir gün olur da, bir gün olur da Ali ölürse günün birinde, başucumda, başucumda biraz sabrederim. Seni sana bıraktım, vicdanınla baş başa, dinle kalbinin sesini anlatır beni sana. Ebe gülüm, sen sen ol, insanın ne görünüşüne, hiçbir şeyine aldanma. İnsanın insan olduğunu anla. Anam avradım olsun, bir bidon benzin döker, bir de kibrit çakar, çatır çatır yakarım. Ulan yakarım ya, sen benim gözümde bir bidon benzine değil, bir bardak suya değmezsin be. Hala parmağımda yüzüğünü taşıyorsam, bu seni seviyorum anlamına gelmez. Bu yüzük sana olan kinimi, sana olan nefretimi bir an bile kalbimden, aklımdan çıkarmamam içindir be. Bir gün gelecek, tüm kapılar suratına kapanacak. Bu alem adını tek ve tek kahpe diye anacak. Tamam usta, gecemiz güzel olsun.
Ağzına sağlık. Varol Koç.